Öyle abi. Yağlamış o.
Onu da değiştirmeyin.
Kapağı da kapatayım da şunlar düşer.
Öyle deneyenler var mı? Berk?
Abi fark eder.
Tabii canım, havadan el yapar.
Çünkü hani havayı süzmüyor olduğu gibi veriyor ya.
Hı hı.
Kesinlikle bir artış olur.
Tut sen bunu Emre. Sen motorun sesi de çünkü çekemem.
Aynen. Abi bir şey diyeyim mi? Kalkarken uzuyorsunuz ya. O ses o kadar güzel ki videoda.
Değil mi?
Bak sese bak.
Berk söylesin. Emre söyle.
Gel abi biraz daha.
İyi mi?
Tamam.
Ne oldu lan? Benimki de istop etti. <laughs>
Çok gaz verdik onlar. Yusuf abi kalp kalbe karşıymış.
He?
Kalp kalbe karşıymış, seviyorlar.
Vallahi billahi.
Dur.
Evet.
Birader yalan bilgiymiş o.
Yalan bilgi.
Fark etmiyor baksana.
Fark etmiyor aslında, seninki daha iyi gitti bu sefer.
Daha kötü değil mi? Hava filtresi.
Daha kötü.
He aynen. Seninki benimkini tut sonra şey yapıyordu, yakalıyordu. Şimdi bak yakalamadı.
Yakalamıyor. Daha çok motor boğuluyor.
Ha onu ben bilmiyorum. Ses falan nasıl?
Aynı.
Motoru boğdu mu?
Yo. Dur bak bir daha deneyelim.
Hadi gel.
Abi 3, 2, 1 başla.
Ulan bana fark attın Berkan. <laughs>
Abi yok be, sen fark attın bana ya.
Şaka diyorum. Arabadan dolayı geçmedim ya.
Aynen. Abi.
Hiçbir faydası yok hava filtresinin.
Allah Allah.
Daha kötü. Buradan
Aynen.
Ama kalkarken biraz iyiydi sanki.
kalkıştı. Kalkışta benimki daha iyi gitti. Dönerken hiç kalkmadı benimki. Lan lan kapabildim. <laughs> Abi işte diyorum ya. Değişik bir şey ya.
Demek ki yani duyulan her bilgiye inanmayacaksın.
Aynen.
Aynen aynen abi aynen.
Yani işte bak biz şimdi hava filtresini sökünce daha hızlı gideceğini biliyorduk. Öyle de dedik. Hatta sen de mesela dedin. Bak ama değilmiş.
Yusuf abi.
Efendim.
Bir daha bir deneyelim şimdi hava filtresini takınca.
Yine aynı olmaz mı az önceki gibi?
Bilmiyorum ki.
Yine aynısı olur.
Çok fark etti abi ya.
Yok az önceki gibi olur. İlk yaptığımız gibi olur.
Aynen.
Şey, ne diyecektim ya, bak. Mesela arabada olsun motorda olsun çok kilometre yaptığı zaman motordan korkarız. Ama bak 11.250'de o 3000'de bak hemen hemen şeyleri, performansları aynı.
Tamam.
Değil mi Berk?
Abi o tamamen senin nasıl kullandığına, nasıl bakım yaptığına bağlı.
Tabii canım sen de. Abi.
Bak rodaj dönemini ben geçirmedim. Ben bu motoru ikinci aldım. 8600 kilometrede aldım. Bak ancak gayet hala
Abi senin motor diri güzel. Senin motor güzel ha. Ama diyorum ya, ağırlık konusunda benimki daha ağır gibi geliyor bana.
kantar bulursak çıkalım bir gün.
Hakikaten çıkalım ya.
Allah çıkalım.
Nereden buluyoruz lan kanka?
Transfer şey aldığımız yere.
Harbi lan. Doğru söylüyor. Abi yürüttük şeye gidiyoruz. <laughs> Aydın'a.
Al.
Bir tartılmak için mi? <laughs> Ben bunu kantarla tutar çeker sana gönderirim. <laughs> Oy oy.
Şeyde biz kayır alıyoruz biliyor musun?
He.
Kantar var orada. Kantara koyuyor, orada çıkıyor ama. Ne bileyim.
Şu Şanalı'da da var ama kapalıdır bugün pazar. Bir de onlar 20'şer 20'şer mi artıyor ne kilosu?
Ha, o zaman tam göstermez.
26 23 çıkar.
Bak in bak abi bir. Bak bir tut kanka, böyle bir kaldırmaya çalış. Bak.
Bunu kaldırırız biz.
Bak. Bak kaldır. Görüyor musun? Bak gel abi, sen de gel bak. Hatta Emre ile beraber sen de kaldır. Emre gel gel. Dur bak kaldıralım beraber. Heh.
Çocuğumu düşüreceksin şimdi ya. <laughs>
Bak şimdi abi bir de buna bak.
Bu daha ağır değil mi abi?
He, biraz ağır gibi.
Aynen.
Evet.
Bir de dur bakayım Emre. Bir de burnu havada olduğu halde. Bırak bir. Abi daha ağır.
Acaba Berk öne mi ağırlık verdiler?
Arkası var, önden daha ağır. Arkaya bakalım senin gel. Benimki bir hantal kalmasının sebebi belki o abi. Gel arkadan bakalım.
Senin
Bir daha yapsana. Hafif gibi değil mi arka?
Hafif abi, arkada hafif senin.
bunu 4 kişi mesela kaldırıp taşırız.
Rahat. Of abi. Benimki daha hafif. Değil mi?
Biraz ağır gibi.
Benimki daha ağır. Onu diyorum ya.
Yani elle kaldırdığın halde belli oluyor.
Aynen öyle. Bak elde bile rahat bir 20 kilo oynar bence.
Ama bence bu çok iyi bir şey değil.
İyi değil tabii canım, motora yük.
Değil abi.
Motora yük. Boşu boşuna motor.
Ya, yük tabii.
Küba LH200'e o kadar şase koymuş ki sanki UTV yapıyor adam.
Değil mi?
Ne gerek var?
Doğru söylüyorsun ya. Orası öyle.
Motor kendini taşıyamıyor ki yükü veya üstündeki insanı taşısın. Hız yapsın.
Tabii canım yani kesinlikle.
Yani 300 kilo, 350 kilo, 300-350 kilo yükü
Sen hiç kullanmadın, bir kere kullan. Daha çok yük fazlalaştırıyor.
yok 400'lük 500'lük motorda şey yapması lazım.
He, ATV olarak.
Yani
Doğru söylüyorsun.
Hiç kullanmadım bak abi, bir kullan. Hem kendi görmüş. Biliyorsun değil mi falan diyeceğim. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum birader ben <laughs> yabancısı. Ama ne kadar da olsun geçtiğin zaman bir şeyler şöyle.
Yadırgıyorsun. Ama bak göreceksin çok sert motor.
El freni buradan mı açıyorsun?
He, aynen bas çek zaten.
Bu açık zaten.
O açık. Ha, bastın mı açılıyor. Tamam. Serbest abi.
Gazda boşluk var mı?
Var da ben açmadım. Gazda mı?
Hı.
Gazda var, açmadım ama motora çok zarar verdi. Motor. Evet abi. Nasıl?
İlk deneyimlerimi söyleyeyim mi?
Evet. Sert.
Yok. Direksiyonun evet aşağıda. Gaz kolunda bir boşluk var gibi hafif.
Dedim ya. Daha gider değil mi? Şey gibi boşluktan.
Aynen. Biraz alana şöyle yapıyorum bak. Şuraya kadar gaza basmıyor sanki. Şu şeyden ayarlayabilirsin.
Evet. Evet.